Şekil birde metalden yapılmış dik üçgen biçimindeki flama bayrak zemine dik A H çubuğuna A ve C noktalarından vidalıdır. C noktasındaki vida gevşeyip yerinden çıkınca bayrak A noktası etrafında dönüyor ve B noktası B üst noktasına şekil ikideki gibi geliyor. Bu durumda C üssü K zemine dik, B üssü H beş birim, H K dört birim ve A H eşit iki C üssü K olduğuna göre A H kaç birimdir? Şekil birde C açısı doksan derece iken şekil ikide C üssü açısı da doksan derecedir. C üssü K arası A iken A H arası iki A'dır. Bu soruda belirtilmişti. Diklerden dolayı A H C üssü K'ya paraleldir. A C üssü ile B üssü K'yı doğrusal uzatıp F noktasında kesiştirelim. C üssü K A H'a paralel. A H C üssü K'nın dik kat olması sebebiyle C üssü K A H F dik üçgenin orta tabanıdır. Bu durumda K noktası H F'nin orta noktasıdır. H K arası dört iken K F arası dörttür. C üssü B üssü F dik üçgeninde Öklit'ten A'nın karesi eşittir dokuz çarpı dört H kare K F. Buradan A altı olur. Bizden A H arası mesafe yani iki A isteniyordu. A yerine altı yazdığımızda iki A on iki olur. Bu durumda doğru cevap C'dir. Arkadaşlar soruyu bir de farklı açıdan yorumlayalım. C üssü K'nın A H F dik üçgenin orta tabanı olduğunu biliyoruz. Bu durumda C üssü A F'nin orta noktasıdır. A B üssü F üçgeni dikkat edin. B üssü C üssü hem yükseklik hem kenarortay olması sebebiyle A B üssü F üçgeni ikizkenar üçgendir. B üssü F arası on üçgen A B üssü arası on üçtür. A B üssü H dik üçgeninde bakın on üç beşgen A H arası mesafenin on iki olduğu görülür.